Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane video karşısındayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zengin görünmez evi yapacağız arkadaşlar. Mükemmel bir troll arkadaşlar aslında. Evet arkadaşlar, Berkay'la birazdan bir tane video çekeceğiz, tamam mı? Bu arkadaşlar video ne zaman gelir bilmiyorum. Bu videoda arkadaşlar Berkay'a dedim ki yani videodan önce arkadaşlar Berkay'a bir troll yapayım dedim. Nasıl arkadaşlar, iyi akıl etmiş miyim? Böyle tarz videoların da devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arkadaşlar troll nasıl bir ev biliyor musunuz? Görünmez ev olacak arkadaşlar ama bildiğiniz ev olacak. Birazdan zaten yapınca anlayacaksınız ama ondan önce arkadaşlar video like atıp kanala abone olanın hemen ismini okumak istiyorum. Hadi bakalım. Sudena Zonay, Gül Hüseyin Hesenov, Unzile Akkoç, Abdülsamet Elmas, Promen, Bediran Aykut, Abdullah Taş, Enet Yaşar, Berat Emir. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet şimdi arkadaşlar trollümüz hazırlayacağım ben şimdi. İnşallah arkadaşlar Berkay bu trolü yer. Şimdi arkadaşlar bu arada Berkay'la bu videoyu ne zaman çekeceğiz bilmiyorum ama bu hafta içerisinde çekeceğiz inşallah. Şöyle arkadaşlar bir tane ev yapacağım, tamam mı? O evi de görünmez ev yapacağım arkadaşlar ve zengin bir görünmez ev olacak arkadaşlar. Böyle çünkü konsept öyle. Öyle yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle ben her yeri kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle, tamam mı? Her tarafı şöyle kapatalım. Arkadaşlar mükemmel bir ev yapmak istiyorum. Hop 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 şöyle arkadaşlar. Aslında büyük bir ev de yapabilirdim ama biraz çatısına falan önem veririz. Yine zengin evi gibi gösteririz. Bu arada arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. 100.000 abone oluyoruz. Lütfen hala abone olmayanlar varsa bakın çok uğraşıyoruz gerçekten arkadaşlar. Mesela ben arkadaşlar şu anda hastaydım. İyileştim arkadaşlar. Öyle video çekmeye başladım. Berkay'a mesela köpek saldırdı. Ona rağmen arkadaşlar mesela videoları falan çekiyoruz. Hiç aksatmadan çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Günlük bu arada 4 tane video geliyor. Sizler de arkadaşlar bir tane like atarsanız gerçekten hani inanılmaz çok büyük desteğiniz olur. Abone de olmayı unutmayın. 100.000 abone olacağız arkadaşlar. 100.000 abone de arkadaşlar gayet güzel bir tane kanal şarkısı gelecek. Mükemmel bir kanal şarkısı. Yani öyle diyorum. 100.000 abone de hazır olun arkadaşlar. Ben size bu kadar diyorum. 100.000 abone de ben çok heyecanlıyım. Sizler de arkadaşlar beklersiniz. Beni kadar heyecanlı olursanız ben de çok mutlu olurum. Her neyse konuyu uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar ben biraz evden bahsedeyim. Eve arkadaşlar Berkay girmeye çalıştığında giremeyecek. Tabii biz Game of 0'da olacağız. Keko abi. <laughs> Abi tepkisi ne olacak ben çok merak ediyorum ya. Bu videoda arkadaşlar bu arada güzel bir içerik başlatıyoruz yakında. Yani bu evde çekeceğiz tüm videoları, haberiniz olsun. Yakında çok güzel bir içerik başlıyor. Haberiniz olur zaten haftaya en geç gelmiş olur. İptal etmezsek tabii ki de projeyi. Şöyle arkadaşlar bu aralar dediğimiz gibi yani ona rağmen video falan atıyoruz. Sizler de dediğimiz gibi video like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videoyu da sonuna kadar izleyip belki Berkay arkadaşlar trolü şimdiden yediririm ona. Kanka ev nasıl olmuş diye falan arkadaşlar dünyaya çağırırım. Orada arkadaşlar boom çok güzel bir şekilde yer. Şöyle karput alalım. Bir tane arkadaşlar halı almak istiyorum. Şöyle hop arkadaşlar bu Evin halılarını çok güzel gösteriyor ya. Bu gerçekten ben bunu çok seviyorum. Bu arada bunun modunu sanırım çekmiştik. Aynen çektik. Çektik, öyle bir şey hatırlıyorum. Onu da isterseniz halı modu olarak ya çektiysek zaten bu videonun sonunda görürsünüz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şöyle bakalım arkadaşlar. Tamam, güzel ya. Güzel arkadaşlar. Zengin evi yapmaya çalışıyoruz işte. Bu arada bu tuzaklı bir ev olacak arkadaşlar. Amacımız da bu içerikte. Tamam, şöyle şuradaki camları alalım, kapatalım arkadaşlar eve. Gayet güzel oldu ya. Değil mi arkadaşlar? Kötü olmadı bence. Şöyle camları da her tarafını kapatalım. <clears throat> Güzel ya. Ben beğendim arkadaşlar. Şimdi bu arada bariyer modu indirdim sırf bunun için. Bariyer. Şöyle göstereyim abi. Şöyle kapatacağız. Bunu şöyle yaptığımda görünmüyor, görüyorsunuz. Gayet. Bu arada biz sürümümüz 1.7.10 arkadaşlar, görüyorsunuz. 1.7.10'da bariyer diye bir şey yok. Yani ben özel bir modla indirdim. Berkay da zaten anlamayacaktır. Öyle düşünüyorum. Bakalım tepkileri neler olacak. Şöyle tamam ya. Güzel arkadaşlar, güzel. Tamam, her şey güzel. Şimdi biraz evin içine bakacağım. Neydi? Colt muydu? Colt, şöyle Colt. Abi yazamıyorum ha. Arkadaşlar şöyle hemen koltuk alalım. Abi kırmızı koltuk ya. Kırmızı koltuk gayet güzel. Arkadaşlar bu arada bu içeriği de nedir diye böyle hani merak ediyorsanız çok değişik bir içerikle arkadaşlar yakında karşınızdayız, haberiniz olsun. Sadece kanala abone olup videolardan haberdar olmanız yeterli. Şimdi başka arkadaşlar ne var? Başka bir evde yatak olur. Tabii ki de yatak olacak. Şöyle arkadaşlar bu yatağımız da burada. Yok ya, bed yazayım tekrardan. Şunu alayım. Bedside de alalım arkadaşlar şöyle. Tamam, gayet güzel oldu ya. Hah tamam, şöyle. Bir tane de saat koyalım şuraya. Harbiden de zengin evi olmadı mı? Yok ya. Bu orta bütçeli bir ev oldu ama elmaslardan dolayı biraz zengin evi gibi duruyor. Ama çok da zengin değil. Ben onu şimdi zengin yapacağım. Şöyle arkadaşlar ben şunu bir alayım. Şöyle, tamam mı? Ondan sonra şunu bir güzel bir şekilde koyayım. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ve kitaplık da koymak istiyorum arkadaşlar. Bayağı kitaplık güzel gösterdiğini düşünüyorum eve. Şöyle abi bak şimdi asıl var ya, şimdi güzel görünmeye başladı ya. Vallahi benim gözümde bir şeye benzemeye başladı. Şöyle hop abi bir kitap gerçekten güzel gösteriyor. Tablo da lazım arkadaşlar bize. Bu arada benim bu build videolarını yapa yapa buildlerim gelişti lan. Vallahi buildlerim gelişti ha. Arkadaşlar gerçekten buildlerimiz gelişti. Berkay'la benim de bayağı gelişti. Geçen videoda mesela bir tane şaheser yaptım arkadaşlar. İzlediniz mi bilmiyorum. Bu videoyu tabii ne zaman atıyoruz? Bu videoyu cuma günü atıyoruz.
Yani dün aynen bilgisayar yaptım arkadaşlar. Bilgisayar videosunu izleyin. O da güzel videoydu. Buralarda altın elma koyalım arkadaşlar. Şöyle altın elma. Tamam. Şimdi arkadaşlar asıl konseptimize geldik. Görünmez ev arkadaşlar. Belki Berkay'ı çağırıp arkadaşlar güzel bir şekilde videonun sonunda gösteririm şimdiden ya da başka bir zamanda gösterebilirim. Onda başka bir videosu gelebilir. Şimdi bu arada arkadaşlar yorumlara görünmez ev yazmayı unutmayın. Videoda like atıp abone olun ve görünmez ev yazın. Abone olun arkadaşlar. Bu tabloya çıkabilirsiniz bu arada. Bunu söylemeyi unuttuk. Bariyer. Şimdi bariyer arkadaşlar. Bariyeri alıyoruz şuradan bir arkadaşlar güzel bir şekilde kapatmamız başlasın, tamam mı? Şöyle hop arkadaşlar bence gayet güzel bir kaplama olacak. Şöyle hop arkadaşlar gayet iyi. Gayet güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bariyerlerden bir yerden geçmek için ben bir boşluk yapacağım. Çünkü ben geçeyim arkadaşlar. Ben böyle geçiyormuş gibi göstereceğim. Berkay böyle geçemiyormuş gibi. Onda sorun olduğunu falan düşündüreceğim. Bakalım arkadaşlar tepkisi ne olacak. Şöyle hop arkadaşlar her tarafa koyuyorum. Tamam. Tamam arkadaşlar şu tarafları da koyalım bakalım. Aa, biraz hızlı yapalım çünkü belki de Berkay'ı çağırırım yani. Video çekeceğim falan dedim arkadaşlar. Ama bu videoyu çekeceğimi bilmiyor tabii ki de. Şöyle arkadaşlar gayet güzel yani. Tamam. Arkadaşlar ben baya baya beğendim. Şöyle bu arada videoda olduğumuzu falan söylerim arkadaşlar. Öyle bir şey olursa çağırsa falan. Hop tamam güzel. 3 tane yaptık. Şimdi arkadaşlar aa bakın. Bu baya kötü oldu ha. Bu baya kötü oldu. Şöyle o zaman aynen şöyle yapalım. Aynen şöyle yapalım arkadaşlar. O zaman bir tane alttan hepsinden kılıyorum. Ki gölge oluşmasın. Şöyle. Tamam ya oldu arkadaşlar. Sanırım oldu. Şöyle hop. Gayet güzel arkadaşlar. Tamam bakalım şimdi. Ah şimdi çok normalmiş gibi duruyor ama buralardan geçemeyecek. Başka arkadaşlar bir tane de mail alalım. Şöyle. Tamam arkadaşlar bu arada game moda da geçemeyecek Berkay. Yani harddan ağır trolleyeceğiz. Güzel ya. Ben beğendim yani. Şöyle arkadaşlar evin içine de yapsak mı? Durun ben bir tane kendime kapı yapmak istiyorum. Şöyle. Yok şuradan olmasın. Belki o tabloyu falan gelir. Nereden olsun? Şuradan bir tane girişimiz oldu. Buraya da arkadaşlar ne koyacağım biliyor musunuz? Şöyle. Hop bir dakika neredeydi? Ha şurada. Şuraya da bir tane şundan koyuyorum arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Tamam ben beğendim ya. Gayet de hoş yaptım arkadaşlar. Tamam şimdi arkadaşlar Berkay'ı çağırıp geliyorum. Hadi kanka sen istersen gel yavaştan. Gel gel gel. Gel. Kanka bak evimiz.
Tamam geliyorum. Nereye?
Gel evimiz böyle kanka. Şöyle gelsen oğlum içeri.
Şey bir dakika lan. Gelemiyorum ki. Bu ne?
Oğlum gel gel kanka hadi ya, adam akıllı davran ya. Berkay video başlayacağız kanka hadi gel.
Oğlum gelemiyorum.
Ya hadi Berkay Allah aşkına ya hadi oğlum.
Yürümüyor. Bir şey var diyor. Dur bakayım.
Kanka oğlum nasıl?
Kanka sen bir anda gelsene be.
Kanka geldim. Oğlum hadi ya Berkay şaka yapma hadi.
Oğlum.
Gir oğlum.
Oğlum olmuyor lan. Vallahi olmuyor. Ne yapayım?
Kanka düz oğlum giriyorsun işte bildiğin. Nasıl giremiyorsun oğlum?
Ya yok. Dur girilmiyor oğlum. <laughs> Vallahi girilmiyor. Bak elimde bir şeyler falan parçalıyorum ama bir şey de görünmüyor, anlamadım ki ben.
Oğlum ben şu an evdeyim. Ben şu anda evdeyim. Bak şu an evdeyim.
Dur lan. Şuradan falan girmeyi deneyeyim. Allah Allah. Bu ne saçma şey lan.
Game mode'da geçemeyiz ki, map bizim değil.
Kanka olmuyor ya. Vallahi olmuyor.
Yemin et olmadığına.
Vallahi billahi olmuyor oğlum. Şu an gidiyorum yani, ileri basıyorum.
<laughs> Kanka ben sana troll yaptım, şu anda videodayım. <laughs> Ulan ya arkadaşlar şu anda videodayım, ben sana görünmez blok trolü yaptım.
Ne?
10 dakikadır bunu tasarlıyorum şu anda. Biliyor muydun?
Kanka evet bir şeyler olduğunu anladım zaten de. <laughs> Ne bileyim nasıl bozulacak bu?
Görünmüyor baksana. Çok güzel değil mi? Gel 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 gel, bak ben sana nasıl çıkıp girdiğimi göstereyim.
Evet güzel güzel.
Gel. Şuradan <laughs> kanka bir tane şey koydum. Görünmez kapı. Hop. Girip girip çıkıyorum. Gel.
Şurada bir yerde mi?
Aynen.
Ha.
Nasıl kanka?
Oğlum çok iyi lan. Bakayım. Oğlum bir hiç belli olmuyor ya. Sıfır belli.
Evet arkadaşlar efsane video oldu. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağda arkadaşlar bir tane video var. Solda da kanal var. Bakın arkadaşlar ben size demedim mi Berkay %100 yer diye. 7 arkadaşlar işte.
Vallahi güzel olmuş.
Aynen güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım, sağda bir tane video çıktı. Solda da kanal var. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.